Merhabalar, bugün sizlere vertigodan bahsetmek istiyorum. Bir gün sabah yataktan kalktığınızda bir anda başınızın döndüğünü hissediyorsanız veya öne eğildiğinizde veya yukarı baktığınızda kısa süreli olarak bir baş dönmesi hissi oluşuyorsa bu vertigo olabilir. Bunun nedeni bizim iç kulak dediğimiz yapıda gördüğümüz gibi yarım daire kanalları ve bunun içerisindeki hareket eden sıvı ve bu sıvının içerisinde harekete duyarlı bir sensör gibi kristal dediğimiz yapılar var. Bunların herhangi bir sebepten bir ani hareket, bir travma, bir uzun süreli yatış pozisyonu sürecinde kulak sıvısı içerisine dökülmesi sonucunda bunların hareketli hale gelmesi buradaki sinir uçlarını uyararak bir yanlış sinyal beyne göndermesiyle biz bir hareket algısına neden oluyor ve bu vertigo dediğimiz durum oluşuyor. İyi haber şu ki en sık görülen bir vertigo tipi olmasına rağmen bu vertigo kolaylıkla bir manevrayla ilaçsız olarak tedavi edilebiliyor ve manevra sonrası hasta gerçekten kendisini an, ani olarak iyi hissediyor. Dolayısıyla böyle bir e, atak sonrası vertigonuz geliştiyse bir kulak burun boğaz uzmanına başvurarak bu vertigonuzdan kurtulabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.